Nedir bu ıslahat fermanı dediğini duyar gibiyim. Şimdi de burayı halledeceğiz. Tanzimat Fermanı'ndan sonra tarihler 1856'yı gösteriyor. Yine Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid. Yine Osmanlıcılık fikrinin etkisiyle bu kez ıslahat fermanı ilan ediliyor. Amaç yine aynı. Azınlıkların isyanını önlemek, Avrupalı devletlerin iç işlerimize karışmasına engel olmak, yani böylece devletin dağılmasını engellemek, yani imparatorluğun o çok uluslu yapının devamını sağlamak. Peki bu ferman ne getirdi? Bu ferman Müslümanlara hiçbir yeni hak getirmedi. Getirdiği ne kadar hak varsa hepsi de gayrimüslimanlara, yani azınlıklara aitti. Örneğin gayrimüslimanlara askerlikte bedellilik, yani nakdi bedel ödeme karşılığında askere gitmeme hakkı verildi. Kendi okullarını, şirketlerini, bankalarını, kiliselerini açma hakkı verildi. Hatta gayrimüslimanları o küçük düşürücü sözlerin, söylemlerin söylenmesi de bu fermanla yasaklandı. Yani amaç dediğimiz gibi çok uluslu yapıyı devam ettirmek. Ancak azınlıkların, gayrimüslimanların amacı üzüm yemek olmadığı için, onların amacı gerçekte bağcıyı dövmek olduğu için, yani Osmanlı'yı parçalamak amacında oldukları için elbette ıslahat fermanında da istenilen hedefe ulaşılamadı.